gömüyorlardı onu. Şakran dedi ki bırakın bir insem aşağı ne olur. Allah Resulü mezana bir ineyim dedi. Müsaade ettiler. İçeri girdi. Allah Resulü'nün cübbesi vardı. Vefat ederken üzerinde olan cübbeyi şakran mezara sardı. Vallahi dedi senden sonra kimse bunu giymeyecek. Ve sonra Hazreti Ali, Fadıl, Kusem aşağı iniyorlardı. Resulullah'a bize sarkıtın diyorlardı. Bir anda bütün cemaat, fahri kainat parmakların ucunda iniyordu kabre. Hazreti Ali'ye. Ve sonra iki yakan bir elem, bir ısrap. Bir anda Resulullah'ın üstü kapanıyordu. Sonra herkes birbirine baktı. Ne oldu, ne oldu? Kalpler boşaldı bir anda. Ne oldu, ne oldu? Bir şey gitti, kayboldu bir şey, bir daha geri gelmeyecek, yerini doldurmayacak, doldurması imkansız olan bir şey gitti. Birbirine bakıyorlar, dönüyorlar, boşaltın burayı kadınlar gelecek deniyor. Hazreti Fatıma'nın bir sözü var ki, dünyalar değer, hasret değer, musbad değer, edeb değer, muhabbet değer, ötesi bir şey aşk değer. Resulullah'a on yıl hizmet etmiş Enes ile Hazreti, A Hazreti Fatıma. Fatıma gidiyor, Enes geliyor. Kadınlar beraber gidiyorlar. Hazreti Fatıma Enes'in tam karşısında durdu. Şöyle diyordu, sitem ediyordu ağlarcasına. Ya Enes'u, keyfe bikum enfusukum en tahsubet turabe ala Resulillah. Enes diyordu. Nasıl içiniz el verdi? Nasıl onun üzerine toprak kattınız? Onu nasıl toprağa gömdünüz? Nasıl kalbiniz eliniz vardı diyordu. Ne içsin diyeniz. Susuyordu Enes. Ve Fatıma Allah Resulü'nün kabrine gidiyor. Eline demin Bilal'in su döktüğü, Umu Mektub'un su döktüğü kabirden bir avuç alıyordu. Topraktan bir avuç alıp kokluyordu. Söyler misiniz diyordu. Kainatta hangi şey bundan daha güzel kokar? Hayatım boyunca artık hiçbir koku duymasam yetem, yeter bana bu koku. Ve Hazreti Ömer'in bir sözü ne kadar hoşuma gider. Resulullah'ın kabrini örten toprak bütün kainattan üstündür. Allah Resulü'nün kabrini örten toprak Kabe dahil yeryüzündeki bütün mekanlardan üstündür. Ve sonra içi yakan bir yalnızlık, bir hasret. Sahabeyi son sahabe mezara girinceye kadar adım adım takip etti. Hiç bırakmadı. Kimisi terk etti Medine'yi, kimisi köylere taşındı, kimisi... Kimisi Mescid-i Saadet'in oradan hiç ayrılmadı ama hep orada kaldı. Onun kokusunu duymak, onun hasletini kapatabilmek, gözyaşıyla örtebilmek. Hazreti Bilal Şam'a gitti, uzak iklimlere gitti. Resulullah'ın mezarda oluşuna tahammül edemiyordu. O toprağın altındayken orada gezmek Bilal'e ağır geliyordu. Hazreti Bilal'e. Ve bir geceydi Bilal birden bir rüya gördü. Allah Resulü an ansızın içeri girdi odasına girdi Bilal'in yattığı odaya. Resulullah diyordu ki Mel cefa Bilal ne bu uzaklık Bilal diyordu. Beni niye bıraktın geldim buraya. Birden haykırdı Bilal fırladı birden rüyaymış meğer. Ama Resulullah'ın kokusu oradaydı. Anlıyordu ki orada bir teveccüh vardı. Anlıyordu Bilal. Abdestini alıyordu. Kimseye görünmeden günlerce, günlerce yol yürüyordu. Nihayet Mescid-i Saadet'e girince Hazreti Bilal kendini Resulullah'ın mezarı üzerine attı böylesine. Kapladı mezarını Resulullah'ın. Mezar ziyaretini küçümseyenlere arz olunur Bilal'in tavrı. Onu tanımıyorlar diyorlardı kim? Kim bu Resulullah'ı mezarında rahatsız eden kim bu diyorlar. Haber gitti Medine valisine. Tanınmayan biri peygamberi mezarında rahatsız ediyor. Gelenler Hazreti Hasan, Hüseyin ve ötekiler. Görenler temali edeble geri çekiliyorlar. Seyyiduna Bilal diyorlar. Bu bizim efendimiz Bilal diyordu. Efendi Bilal. Hazreti Ömer hep o eski köle, eski köle Bilal'e hep öyle demiştir. Kureyş'in asil zadesi Ömer. Efendimiz Bilal. İslam dininden başka hangi sistem, hangi ahlaki sistem, hangi din bunu sağlar? Bana söyler misiniz? Köleye öyle diyordu. Efendimiz Bilal. Ne kadar İslam'dan uzağız. Ne kadar muhtacız. İnsanlık ne kadar muhtaç. Gerçek İslam'a. Ve ne kadar kötü anlattı. Ne kadar kötü temsil ettik İslam'ı. Yazık bize. Vah İslam'ın bizim elimizden çektiğine. Hazreti Fahri kainat mahşerde hesap sormayacak mı? Benim bana inen bu vahiyi ne hale getirdiniz? İnsanları kopardınız dinden. İslam'a gelebilecek milyonlarca insana engel oldunuz demeyecek mi Allah'ın Resulü bize? Sonra Bilal geri dönecek. Orada yine ezan dinlenecek. Bilal'den yarım kalan bir ezan. Ve Bilal üç gün sonra gittiğinde Hazreti Hasan ve Hüseyin'in ne olur gitme kal burada demesine rağmen evlatlar güzellerim diyecekti. Allah Resulü toprağın altındayken ben burada kalamıyorum. Tahammül edemiyorum. Toprağın altında onu düşünmek sıkıyor beni diyordu. Beni azat edin gideyim Şam'a yine ben. Kur'an öğreteyim diyordu. Azat ediyorlar. Ve hep öyleydi. Öyle aşkın bir muhabbette sevdiler ki Gözleri ama olan bir sahabe vardı. Onu teselliye gittiler. Dediler ki gözlerine ne? Perde inmiş senin. Üzülme. Dünya budur diyorlardı. Teselliye gidilen zat teselli ediyordu. Gözlerim görmüyor diye üzülmüyorum ki. Nasıl diyorlar? Evlatlarını, hanımını göremeyeceksin bundan sonra. Subhanallah diyor. Resulullah'ın vefatından sonra dünyanın en güzel ceylanlarının gözü bende olsa, ben ne edeyim? Onun o güzel simasını, o tertemiz simasını göremedikten sonra bütün dünyanın en güzel gözü bende olsa, ne edeyim ben? Hüzün yok diyordu. O vefat ettikten sonra gözüm en son onu görsün istediği zaten dua etmiştim. Allah'ım ondan sonra kimseyi bana gösterme demiştim. Lütfetti Allah. Gözlerimi aldı. En son hatırladığım sima onun simasıydı çünkü. Hep onun hayaliyle yaşamak. Hep onun hayaliyle dolmak. Ne müthiş sevmiş sevgiymiş ya Rabbi. Puta tapan bir milleti, birbirini boğazlayan bir milleti, kardeşi zayıfsa kardeşinin elindekini zorla koparan bir milleti kız çocuğunu diri diri toprağa gömen bir milleti nasıl ayağa kaldırmıştı? Kur'an bunu yapmıştı. Ve Kur'an'ın indiği zat Hz. Muhammed Mustafa salat ve selam ona yağmur gibi insin. O yapmıştı. Ona bol salat ve selam getirin. Dünyanın en cimri adamı benim adım zikredildiğinde salat ve selamı getirmeyendir diyordu biliyor musunuz? Salat ve selam getir. Bak her şey ne güzel olacak. İçiniz rasıl rahmet dolacak. Bu